Sakarya'dan taraftan herkese iyi akşamlar. Ben Raif Ugan. Saat on sekiz otuza gelmekte. Artık yavaş yavaş hava kararmakta. Serdivan'da oturuyorsunuz. İşten eve geldiniz. Yemek yediniz ya da yemediniz. Şöyle bir yürüyüşe çıkalım dediniz. İşte bugün size Darboğaz Deresi yenileme çalışmasından bahsetmek istiyorum. Serdivan Belediyesi'nin bölgede yaptığı önemli bir çalışma. Kameraman arkadaşlar rica edeyim. Hemen sol tarafta bu alanı anlamanız açısından söylüyorum. Ağız Diş Hastanesi, ileride özel hastaneler, yine ileride oteller, son derece kapsamlı bir bölge. Darboğaz Deresi'nin yenileme çalışmasının en önemli özelliklerinden birisi yepyeni bir yaşam alanının ortaya çıkması. Burada ailenizle birlikte ya da tek başınıza yürüyüş yapabiliyorsunuz. Suyu görebiliyorsunuz, akan suyu. Ya da spor yapmak istiyorsanız yine belediye bunu düşünmüş. Spor alanları var. Bu alan alabildiğine giden bir alan sevgili izleyenler. Gerçekten ortaya son derece güzel bir eser çıkmış. Buranın iki üç yıl öncesinde burada oturanlar bilir. Başka bir görüntü vardı ama yenileme çalışması sonrası, Serdivan Belediyesi'nin yaptığı yenileme çalışması sonrası ortaya güzel bir eser çıkmış. Bizim hep konuştuğumuz bir şey var Sakarya ile ilgili. En büyük problemlerden birisi neydi? Biz yürüyüş yolları bulalım. Biz yürüyüş ailemizle birlikte, sevdiklerimizle birlikte ya da spor yapıyorsak kendi kendimize yürüyelim şeklinde. Evet, Serdivan Belediyesi böyle bir eseri hayata kazandırmış. Bir tarafta su akıyor, suyun sesi her zaman insana iyi geliyor. Bir tarafta yürüyüş alanları. Yok ben oturacağım diyorsanız ki ben o tembellerden biriyim. Kamelyaları var, orada oturabiliyorsunuz. Raif Ugan, Sakarya.